Evet sevgili izleyiciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, sevgili Federasyon Başkanımız Sayın Salim Kayıcı programa katıldılar. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, Hasan, herhalde bir şey söyledin sen.
Ee, sevgili hocam, öncelikle Ali hocama şuradan bir cevap vereyim. Şimdi ben Ali hocamı çok eskiden beri tanırım. Gerçekten e, kaliteli, ahlaklı, dürüst bir insan ve çalışkan bir insandır. Hakikaten iş sebepleriyle biraz katılamamıştı ama biz ona her konuda destek olduk ve halen de olmaya devam edeceğiz. Şunu belirteyim özellikle arkadaşlar. Bakın İstanbul'da Sadık Ofluk'tan tutun, Sami Akın'dan, Akın'dan tutun, Kürşat Hacı Tahiroğlu'ndan tutun. Asla bir gruplaşma söz konusu olamaz. Biz kavga da yaparız, tartışabiliriz de. Seviyeli olmak şartıyla, onu söyleyeyim, seviyeli olmak şartıyla biz hepimiz bir aileyiz ve büyük bir aileyiz. Gerçekten büyük bir aileyiz. Çok e, tabii, tabii rekabet tartışma da olabilir.
Ama rekabetin tartışma olması lazım ya, değil mi Ali Hoca?
Onlarda sıkıntı yok. E, şunu ben şu andan itibaren şunu söylüyorum. İnşallah e, milli takımlarda tabii ki birçoğunuz görev almak istiyorsunuz. Tabii birçoğunuz bazı yerlerde görev almak istiyor. Bazı arkadaşlarımız aldı, alacak. Yani bu tür şeyler de oluyor. Kickbox Federasyonu gerçekten büyük bir federasyondur. Bizim federasyonumuz bu sene işte misal bir e, gençlerimizde beş tane şampiyon çıkarttık. İşte e, büyüklerde e, bir şampiyon ama yedi final yaptık arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli bir şeyler. Ve Türkiye'de üç tane Türkiye şampiyonası yapıldı. Bunlar hep federasyon faaliyetidir. Ve federasyonda gerçekten e, Sa, e, Salim Başkan'dan tutun arkadaşlar. En e, Nusret Öncü'ye kadar, Nusret Öncü'den Murat Ekmekçi'ye kadar, e, Kürşat Ayş Tayroğlu'na kadar, işte Emin Özbaba'ya kadar, Ramazan Beyazaka'ya kadar ve Serkan Yılmaz, Cemal Daştan'a kadar, Heybet Tenli'ye kadar herkes burada çalışmıştır. Ama birimiz bir yerde görev yapmışızdır, birimiz bir yerde görev yapmışızdır. Burada önemli olan şimdi şu saatten sonra yapacağımız il temsilciliği olarak ve il tertip komitesi olarak bizim arkadaşlarımızdan, hakikaten arkadaşlarımıza bir kardeş gibiyiz. Hepimizin hataları olabilir, hepimizin eksikleri olabilir. Ama bizler güzel güzel birbirimize e, eksik olan şeyleri birbirimize uyarırsak, birbirimizi tamamlarsak biz o zaman tam bir aile olmuş oluruz. Şunu söyleyeceğim, iki bin on üç yılında gerçekten insanlar yeni yüzler görecekler. Yeni arkadaşlar görecekler. Bu kickbox camiasının ya eski de yeni de arkadaşlar.
Bunlar yeni arkadaşlar mı yoksa eski arkadaşlar mı?
Eski de yeni de hocam. Burada bu arkadaşlar, bu arkadaşlarımızın hepsi görev alacak.
Değil mi Ramazan? <laughs>
Ama iki bin on üçte kim diyorsa ki ben milli takıma gitmek istiyorum. Kim diyorsa ki ben görev yapmak istiyorum kurullarda, o zaman arkadaşlar çalışacak. İstanbul'da, İstanbul başarı diyorum işte, başarı için çalışacak.
Önce başarı ama.
Hem öğrencisi için çalışacak, hem İstanbul'daki organizasyonlarda e, aileyi eksik bırakmayacağız.
Bu arada sevgili Tan, yeni gelen mini kardeşlerimizi şöyle ekrana getirirsek.
Kişileri yalnız bırakmayacağız. O zaman buradan yeni milli takım hocamız belki dünya şampiyonudur. Neden Serkan hocam olmasın? Neden e, işte Heybet hocam olmasın? Neden Ramazan hocam olmasın? Ali hocam neden olmasın? Gerek e, milli takım antrenörü olarak, gerek e, hakem olarak burada tüm arkadaşlara ihtiyacımız var. Bizim
Şimdi ben burada bir e, küçük bir e, vurgu.
Buyur hocam.
Şimdi arkadaşlarımız da buna hak verecekler. Milli takım antrenörü e, Herkesin milli takım antrenörü olmasına gerek yok. Şimdi herkesin gerek yok derken tabii ki herkesin e, aslında onurla, gururla yapabileceği bir görevdir. Ama ben işin şurasına bakacağım. Şu şampiyonlar da bana cevap versinler. Milli takım antrenörü olacak olan arkadaşlarımızın kendilerini e, her şekilde eğitmeleri lazım. Teknik, taktik, işte e, sporcu performansı nasıl arttırılır, sporcu da teknik nasıl arttırılır, İşte biz nasıl Rusları yeneriz, nasıl işte Hollandalıları yeneriz e, değil mi arkadaşlar, şampiyonlar?
Bir saniye söyleyeyim hocam. Bir kendim son sözümü bitireyim hocam.
Tabii.
Bu arkadaşlarımızın hepsi arkadaşlar değişik değişik yerlerde görev alacaklar. Allah'ın izniyle alacaklar yani. Çalışan insan gerçekten bu işe el, yani taşın altına elini koyan herkes görev alacak. Ama tabii ki burada bir de çalışan arkadaşlar var. Kimsenin hakkını yemeyelim. Bugün bir Murat Ekmekçi var. Bugün bir Cemal Daş'tan var. Bugün bir Yasin Uzan mesela çalışmaya başladı. Ramazan hocam, Serkan hocam yine Sefaköy'de bir tane e, kulüp çalıştırıyor. Yani hocalarım Serdar Aksu hocam, Emin e, Özbaba hocam mesela bir, yani hepsi bir çalıştırma yapıyor.
Eskiden beri antrenman yapıyor Serkan her zaman.
Hepsi bir emek var arkadaşlar. Hakikaten zor şartlarda emek veriyorlar. Burada herkese de saygı duyuyoruz. Ki
İstanbul'un çok başarılı sporcu çıkan kulüpleri de var. Mesela karşıda Mustafa Özkaran, Sadık Oflu bu tarafta.
hocam var. Kesinlikle. Hocam Sadık hocam bir kere hepinize selam var. Gelemediği için özür diliyor. Hakikaten çok önemli bir durum olmuş. Kürşat Hacı Tahiroglu hocamın yine selam var hepinize. O da gelemediği için hakikaten özür diliyor.
Evet.
Birkaç şimdi arkadaşlar biz bizim e, gruptan çıktı bu olay da, o yüzden söylüyorum arkadaşlar.
Siz benim için gurursunuz ya.
Bakın biz kavga da etsek, ta tartışsak da e, tabii ki buyurun, buyurun.
Hasan'ın bir telefonumuz varmış herhalde. Bu akşam e, aslında e, konuşacak çok şey var. E, telefonlara da değer verelim. Belki bizim burada konuşmamızı yönlendirecek olan
Ben şunu kapatayım hocam, şu konuyu. Sadece bir kelime söyleyeceğim.
yayın alalım konuğumuzu, ondan sonra devam edelim.
Peki, peki hocam, peki.
Alo.
Merhabalar.
Alo.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Ee, herkese iyi akşamlar, iyi yayınlar diyorum öncelikle.
Faruk Yaralı. Hoş geldiniz. Tam da Hasan Hoca mikrofon sendeyken e, geldi Aktokat Spor Kulübü. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Ee, Hasan Aktokat Spor Kulübü'nü arıyorum ben. Ee, Hasan hocamıza buradan e, özellikle kickboksa verdiği değer için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyorum. Hocamızı daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. Hocamız sadece spor için değil, gerçekten karakteriyle bizlere ders veren bir kişiliğe sahiptir. Öğrenciler olarak buradan çok teşekkür ediyoruz.
Bize teşekkür ediyoruz yayına bağlandığınız için. Ee, inşallah Allah daha iyi görevler nasip eder. Çalışıyor. Çalışan insana da e, herhalde bir yerlere gelir. Teşekkür ediyorum. Herhalde söyleyecekleri bu kadardı. Hasan sen tamamla.
Ben teşekkür ederim.
Ben o konuyla ilgili benim yıllardır sporculuğundan beri şöyle karşımda oturan e, Gururla onlara antrenörlüğünü yaptığım, e, bu taraftan böyle Serkan Yılmaz, Cemal Daş'tan Heybet Tenlik, Ümit Yılmaz, e, Yasin Ozan, Ramazan Beyazkaya, e, Mehmet e, var, Serdar var.
Ben teşekkür ediyorum buradan. Evet. Tabii.
E, benle eski çalışanları böyle bakayım, geri kalan zaten hepimiz antrenör arkadaşlarımız var da e, gerçekten ben şunu söyleyeceğim. Bunu hiç böyle üstüne basa basa da söylüyorum. E, eskisi gibi ateşli sporcu yok ya.
Ama onun sebebi var.
Ben ben bunu milli takım kamplarında, milli takım ben milli takımda bunu söyledim, dedim ki ya sporcular üniversiteye girmeyi hak ediyor, bu işi bitiriyorlar. Bir emek, yani bir e, bir araç oluyor, bir amaç olmuyor. Arkadaşlar mikrofona konuşalım istersen. Dur Hasan Hoca, Hasan Hoca. Ya şimdi e, senin semtindeyiz, bize saldırırlar, sen bitir de ondan sonra.
Şey ben ya, e, sevgili hocalarım, öncelikle şunu söyleyeyim.
<laughs>
Yani biz e, millet bizi kavga da yaparken görebilir, tartışırken de görebilir, kızabiliriz de birbirimize, bağırabiliriz de. Ya misal diyorum yani. Yani öyle bir şey yok da. E, olabilir de ama biz bir aileyiz. Her zaman bir araya geliriz, her zaman otururuz, her zaman birbirimizi yemeğini yeriz ve her zaman da birimizin bir şey olsa hepimiz birbirimize koşarız. Bunu herkes böyle bilsin.
Evet, evet Ramazan'ım.
Şimdi e, biraz önce milli takım antrenörü konusu geçmişti. Şimdi milli takım antrenörü oldum demekle milli takım antrenörü olunmuyor. Ben böyle algılıyorum en azından. Sporcu bir geçmişimiz var. E, şimdi milli takım antrenörü diploması almakla bu iş bitmiyor. Önemli olan milli takım kampına girdiği zaman o çocuklara ne kadar faydalı olabiliyor. Yani onlara e, antrenörü vermiş zaten, oraya kadar getirmiş. Milli takım antrenörü olduğu için üstüne sen ne katabiliyorsun? Önemli olan orada Avrupa Şampiyonası'nda psikolojik olarak o sporcuyu hazırlamak. Zaten orada on beş yirmi gün kamp yapıyorsun. Onu yormakla bir yere getiremezsin. Teknik ve taktik vererekten, psikolojisini düzelterekten e, faydalı olabilirsin diye düşünüyorum.
Evet, evet Ümit.
Hocam e, <clears throat> şimdi milli takım antrenör olmak için bence bir kriterin olması lazım.
Ümit biraz da sesli konuş.
Acaba bu kriterin önce onu tartışalım bence. Biz yıllardır kulüp olarak Tuzla Belediye Spor Kulübü'nden ben bahsedeyim. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri e, kickbox branşında yarışmalara katılıyoruz. Son beş yıldır Türkiye şampiyonalarında büyük işte full kontakta, K birde, low kick'te karışık diyelim. Yaklaşık altı final oynayıp milli takıma dört sporcu gönderiyoruz. Selahattin kardeşimden biz her pazar hizmet deniyor. Biz her pazar e, zamanımızdan ayırarak sparring antrenmanları düzenliyoruz.
Takip ediyorum ve tebrik ediyorum sizleri yani.
Bunu face, bunu şunu, şunu söyleyeyim. Çevre illerden daha çok kişi geliyor İstanbul bölgesinden fazla. İşte geçen Bursa'dan iki sporcu geldi. Kocaeli'den E, dört sporcu geldi. E, Darıca'dan geldi yine sporcular. Anadolu yakasından ya da İstanbul, İstanbul söyleyeyim ben top, e, genel olarak on sporcu geçmedi. Çoğu zaten bizim sporcularımız ve Selahattin Hoca'nın. Geri kalanının çoğu e, dediğim gibi e, çevre illerden geldi. Biz her pazar yapıyoruz bunu. Hizmet bu. Yani bir, en azından e, ortaya bir şey koymaya çalışıyoruz. Yoksa biz aramızda da yapabiliriz bunu ama işte çevre illerden katılan sporcularla yapılan antrenmanın biz e, biz şeyini gördük hocam.
Biraz daha iyi oldu diyorsun yani.
E, faydasını çok gördük.
Faydasını gördük diyorsun yani. Evet Serdar.
E, şey olarak da hocam şunu da söyleyeyim. Biz organizasyon olarak da Kickbox Federasyonu'nun e, şeyinde ismiyle Big Warriors Night diye bir büyük bir gala düzenledik. Burada izleyen olan arkadaşlarımız da vardı.
Çok güzel bir galaydı. Evet.
Biz hizmetse biz her zaman e, sporcu olarak da yıllardır yaptım. Siz de biliyorsunuz hocam, arkadaşlarımız da biliyor. Şimdi antrenör olarak e, devam ediyoruz buna. Sizin dediğiniz gibi biz gerçekten sistemli çalışmaya çalışıyoruz. Bunun da e, karşılığını kazandığımız madalyaları görüyoruz.
Evet. Tebrik ediyorum. Ne güzel işte. Yani işte örnek alınacak dedik ya, işte örnek alınacak bir kulüp, örnek alınacak bir e, zaten sporcu e, C V'nizde de var. Sporcularınızın şampiyonluğu, Kenan'ın son şampiyonluğu, kızlarınızın e, şampiyonluğu. Tebrik ediyorum.
Doğru.
İnşallah bir Serdar e, bir şey söyleyecek herhalde. Serdar buyur.
Evet hocam. Ben de hocama katılarak aynı aynı şeyleri söylemek istiyorum. Aslında benzer şöyle bir şey var. Yani biz e, tabii ki sizlerden öğrendik. E, antrenör olmayı, e, antrenörlük nedir? Şimdi bunun üstüne koymaya çalışıyoruz ve koyuyoruz. Yani e, bir antrenör araştırmacı olacak her şeyden önce. Yerinde saymayacak. Mesela e, çoğu zaman oluyor ailemizi görmüyoruz, çocuklarımızı görmüyoruz. Ekstra, ekstra e, çalışmalar yaparak e, daha üst seviyelere çıkartmaya çalışıyoruz performansımızı.
Evet. Yani antrenörü sürekli kendine eğitecek diyorsun yani.
Öğrencilerimiz de aynı. Kesinlikle hocam, daha çok çalışması lazım.
Kendini eğitmese antrenör milli takıma gittiği zaman şampiyon sporcunun karşısında ne yapacağını şaşırır. Doğru mu?
Kesinlikle hocam, aynen. Bir de şu var hocam.
O zaman bir telefonumuz var. Alo diyelim, ondan sonra tekrar e, alo.
Tabii.
Alo.
Alo, hoş geldiniz.
Ee, öncelikle ekranları başında e, bizi izleyen saygıdeğer izleyicileri, herkes saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, orada çok değerli antrenör, antrenör kardeşlerim var da o yüzden arama gereği duydum.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ee, Hasan Aktoka, Murat Ekmekçi, Cemal kardeşim. Öncelikle onlara buradan saygılar. Ee, valla benim bildiğim Hasan Aktoka e, Türkiye'de dünya çapında bir antrenör. Burada da her gün kondisyon çalışıyor. Her gün gidiyorum ben. Ee, bizi bir Ya on beş on altı kilo da verdik burada. Tabiat'a tabii spora gidiyorum ben. Hocanın yanına.
Evet, çok güzel.
Ee, ben de sanatçıyım. E, albümlerim var gerçi. E, şarkı okuyamıyordum. Vallahi okuyamıyordum. Bütün yağları falan erittirdi yani. Beni dümdüz yaptı. Ona teşekkür ediyoruz.
Evet.
Tabii. E, tabii Hasan e, Aktoka burada e, bütün e, yani bizim Bağcılar semtinde bütün insanlara böyle sporu sevdiriyor. Ben de seviyorum kendisini. E, bir gün de artık bize de konuk gelir yani. Ben de bir program yapıyorum. Show programı yapıyorum. Muro Show.
Evet.
Tabii bizi, bizim de bir kitlemiz var. Biz de sanatçı olarak klip yönetmeniyim aslında.
Var var. Bizler de sizleri dinliyoruz, seviyoruz, takip ediyoruz.
Ee, biz de e, bir klip artık bundan sonra Kingsbox olarak klipler çekeceğiz. Ses herhalde alamadım ama sesim geliyor mu?
Yo, e, geliyor geliyor sesiniz.
Evet. E, valla insanları aslında spor e, çok iyi bir şey. Kötülükten arındırıyor insanları. Her ne kadar e, klip de çeksek, şarkı da okusak e, spor yapmak lazım. Çünkü e, Türkiye'de insanlar standart yaşında gitmiyorlar. altmış yaşına geldi mi gidiyorlar. Hep yağlanıyorlar. E, yani herkesin e, spor yapması lazım. E, kendi şahsi fikrim. E, ben mesela yaşım yirmi yaşında gibiyim yani şu anda. Çünkü bir e, spor yapınca insan gençleşiyor.
Evet, saçlar biraz kırlasa da sevgili Murat e, yine gençsin ama. <laughs>
Evet, ben şey yapıyorum, cila yapıyorum. <laughs> Ama içimiz genç. <laughs>
Evet. Teşekkür ediyorum yayına katıldığın için.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Bütün herkesi de Tabya'da, Tabya ışıklarında, Bağcılar Tabya ışığında orada spor merkezine bekliyorum. Ben oradayım. Ee, Hasan Aktoka spor salonundayız.
Tamam seni. <laughs>
Herkesi, bütün sanatçı arkadaşlarımı da buradan davet ediyorum.
Hocam bizim salonlar ne olacak?
Herkes gelsin buraya.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Saygılar, sevgiler efendim. Sağ olun.
Sevgili Murat Yaman, teşekkür ediyorum sana. İşlerinde başarılar diliyorum.
Hocam e, devam edebilir.
Sevgili Murat Yaman, e, Türk Halk Müziği sanatçımız. E, spor, sporun bir de o ayrı bir tabii bakış açısı. E, sadece renkler için değil.
Sağlık için spor var. Hem sağlık için spor, bir de performans sporu var. Bunların ikisi birbirine karıştırılmaması lazım. Tabii yediden yetmiş herkes spor yapması lazım ama bu, bu arada tabii ülkeyi temsil etmek, milli sporcu olmak, dünya şampiyonu, olimpiyat şampiyonu olmak performans işine giriyor.
Evet.
Kesinlikle.
Herkesin performans gösterip de dünya şampiyonu olacak.
Yani Hasan işin reklam yönünü iyi kullanıyor. Serkan onu söylüyor. Yani işi e, yani sanatçı arkadaşları olsun yanında.
Ha, tamam, doğru. Şimdi söylediği olay söyledi, söylediği olay güzel. Nefes, yani nefes olayı güçlendiği zaman şarkıyı daha güzel, diyaframı daha güzel kullanmaya başlar.
Evet.
O bir gerçek.
Serkan mikrofonu sabit tutarsan ha.
Şimdi mikrofona ben fazla alışkın değilim genelde. <laughs> Bu şekilde tutmaya alışkın değilim daha doğrusu.
Evet. Serkan e,
Yaka mikrofonu kullanıyorum genelde.
Suat hocam,
evet az, az önce
Şimdi ben
tamamlayabilir miyim hocam?
ha,
bir şey söyleyecektim.
Tamamlayabilir miyim?
Arkadaşımıza bir şey söylemek isteyecektim. Yani oraya bir virgül koyun. Gene konuşmalarda devam edin. Antrenörlük çok önemlidir ama antrenörlük e, belli kriterler altında kalmamalı.
Yani bir sporcu sadece e, mesela amatör maçlara katılıyor olabilir ama amatör maçlara katılsa da profesyonel çalışmalı. Antrenör amatör sporcu yetiştiriyor olsa da profesyonelce sporcu yetiştirmeli. E, bu çok önemli.
Kesinlikle.
Önemli olan Türkiye'deki aldığı dereceler değil. Ya belki e, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu da olabilir bana göre. Ben bu konuda çok radikal düşünen bir insanım.
Çok doğru.
Normal bir dünya şampiyonu olmasını ben asla kabul etmedim yani. Ben böyle bir sporcuyum. Dünyada lider bir dünya şampiyonu olabilecek. Muhammed Ali gibi, Mike Tyson gibi, Lennox Lewis gibi mesela. Bu bizim branşlarımızdan da alabiliriz hele. Böyle kalıtsal insanların e, yüreğine yer edebilecek, unutamayacakları, yirmi sene, elli sene sonra hatırlayabilecekleri bir dünya şampiyonu olması önemlidir.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ben bunu her zaman düstur edindim.
Serkan teşekkür ediyorum sana.
Hocam virgül, yani ben biraz e, konuşmak istiyorum çünkü bu konu çok önemli.
Şimdi arkadaşlarımıza söz hakkı verelim.
Antrenörlerle alakalı bir konu bu ama.
Ee, antren, antrenörlerin bizim zaten şimdi konudan konuya atladık.
Bu motivasyon çok önemli.
Serkan bak şimdi konudan konuya atladık. Ee, dedi ki milli takım antrenör herkes olsun. Ben de dedim ki biz bunu daha önce e, bu geçen yakın bir dönem içinde federasyon başkanlarımızla federasyon başkanlarımızla da konuştuk bunu.
Eski dünya şampiyonlarını söylediniz daha sonra.
Tamam arkadaşlar herkes milli takım antrenörü olsun ama milli takıma giden insanlar da o kriterlere sahip olsun dedik. Yani e, kendilerini eğitsinler. Kendilerini buradan belki sevgili izleyicilerimiz bizleri izleyen kickbox camiası veya işte hangi branşta olursa olsun bu sorunlar bütün Serkan'cığım bütün branşlarda yaşanıyor. Bu e, ama herkes de bunun aynısını söylüyor.
Çok ciddi bir sorun değil.
Tamam gitsin.
Bunlar istişare yoluyla aşılabilecek sorunlar. Ben şunu da söyleyeyim. Demin söylemiştiniz.
Araştırın.
Dünya şampiyonları da e, milli takım antrenörleri olmaları gerekiyor. Kendilerini bu konuda geliştirmeleri gerekiyor diye. Ben dünyanın neredeyse her yerinde bu konuyla alakalı seminerler veriyorum. Bakanlar üzerinde. Spor bakanları geliyor, milletvekilleri geliyor, belediye başkanları geliyor, Avrupalılar. Daha henüz ülkemizde çalışmaya başlamadık bu konularla alakalı. Ama bunu biz federasyon başkanımıza ilettik. Federasyon başkanı da her türlü desteği vereceğini söyledi. Ülkemizde çok güzel şeyler yapacağız, başlatacağız da inşallah.
İnşallah.
Biz e, dünya şampiyonları olarak hala da maçlara devam ediyorum ben profesyonel olarak. Geçen aylarda biliyorsunuz tekrar bir Hollanda ile maç yaptım.
Evet.
Maçı kazandık elhamdülillah. Biz her konuda teknik taktik olarak da antrenman performansı olarak da e, hazırız, görev alabiliriz, ülkemize hizmet edebiliriz. Biz zaten benim bu ülkede kalmamın amacı bu şu an. Yani ben yoksa bir ülkeye transfer olabilirdim. Bütün transferleri reddettim. Ülkemizde kaldım. Sırf burada hizmet edebilmek için.
O zaman bir de şöyle bir de işin şu yönü vardır.
Belki, belki aram, belki insanlar
Serkan bir telefonumuz var. Telefon alacağım. Telefon almadan önce şunu söylüyorum. Bir de işin şu yönü var. Az önce e, Murat, e, Hasan Aktoka, e, Cengiz hocamız güzel bir şey dediler. E, yani çalışacağız. Ortada olacağız. Sporcumuzun arkasında olacağız. Önde olacağız ki birileri seni e, çalışmalarından dolayı, sporcundan dolayı milli takıma da çağırsınlar. E, milli takım hocası da yapsınlar. Biraz da işin bu yönü var. Biraz da bu yönüne değinelim. Önce telefonumuza bir alo diyelim. Değil mi Serkan?
telefondan sonra tekrar konuşmaya devam edelim.
Yani bir yerde beklemekle de iş çözülmez yani. E, biz burada bir şey tartışacağız diyoruz.
Şimdi eğer
E, konunun başında Ali Hoca'nın çok güzel bir şey dediği gibi e, hayırdır bir grupçuluk mu var? Birileri geldi, birileri gelmedi diye herkes davet edildi sanıyorum programa.
ya zaten
E, alo.